Arkadaşlar, bu hafta okuduğum kitapla ilgili bilgi vermek istiyorum. Simyacı. Evde duruyordu arkadaşlar. Yaklaşık işte 6-7 aydır duruyordu. Eşim almış bu kitabı. Bugün bu haftaya nasip oldu okumak. İşte okudum. Bu kitap gayet güzel bir kitap. Tavsiye ediyorum herkese. Özetten çok hani olayı çok fazla anlatmayacağım size. Kısa bilgiler vermek istiyorum. Güçlü ilhamlar yazılmış derin düşünme kitabı gözüküyor. Kitabın arkasında da küçük bir bilgi var. Size onu da okumak istiyorum. Bir büyük doğu klasiği olan Mevlana'nın ünlü mesnevisinde yer alan bir küçük öyküden yola çıkarak yazılan bu roman, yüreğinde çocukluğunun çırpınışlarını taşıyan okurlar için bir klasik yapıt haline geldi. Yazar böyle bu şekilde yorum yapmış burada. Türkçe'ye çeviren Özdemir İnce. Kitapta ilk 20 sayfayı okursanız arkadaşlar, ilk 20 sayfada biraz konu tam toparlanamıyor. Ama 20 sayfayı bitirdiğiniz zaman bu kitabı kesinlikle bitirirsiniz. Ama önemli olan ilk 20 sayfada dikkati toparlamak. Kitabın dili biraz cümlelere devrik, aşırı bir devrik cümle var. O da sizi kitabı çok hızlı bir şekilde okumanızı engelliyor. Ama konuları merak ettiğinizden dolayı, bir sonraki aşamada ne olacak diye merak ettiğinizden dolayı sürekli okumak zorunda kalıyorsunuz. Bu sizi zorluyor. Sonraki aşamada ne olacak? Başına neler gelecek? İşte bir sonrakinde işte kurtulabilecek mi? Ne olacak? Sonuca ulaşacak mı? Gibi düşüncelere kapılıyorsunuz. Kitap 184 sayfadan oluşmaktadır. Kişisel menkıbeden oluşmaktadır. Menkıbe de kişisel öykü demektir. Bu kitaba dini yönden bakarsak herkesin bir kişisel öyküsünün olduğu ve bu uğurda çalışması, paranın bir amaç değil bir araç olduğu. Kişisel gelişim yönden bakmak istersek bu kitaba, bir hedefi ne kadar çok istediğin ile o hedefe varmanın o kadar bağlantılı olduğu ve o kadar çok hedefi düşünün ki bu uğurda fırtına, rüzgar ve güneşin sizin hizmetinize gireceğini anlatmaktadır. Yani çok fazla kişisel gelişim kitabı okudum. İşte Amerikan yazarlarından hani Türkçe'ye çevrilmiş bir şekilde çok fazla okudum. Ama işte onlar şu anda örnek veriyorum ateşin üzerinden geçme, bilmem ne, her türlü işte fikirler vardı. Ama bu kitapta ilk defa işte bir konuyu, bir şeyi ne kadar istersen o kadar etrafındakileri de yönetebileceğin ve bunu iyice abartmış yazar. Fırtınayı da yönettirdi. Fırtınayı, rüzgarı, güneşi bile yönettiriyor. Hani siz önemli olan sizin istediğiniz diyor. Önemli olan siz isteyin diyor. Siz isterseniz diyor güneşi de yönetebilirsiniz diyor. Yazar bu şekilde anlatmış. Paulo Coelho Guinness Rekorlar kitabına girmiş bir yazardır. Dünyanın en çok diline çevrilmiş bir kitaptır kitabımız. Başka da kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Mesnevi'den alıntı olarak hani yazar ilk başta Mesnevi'den alıntı olmadığını söylese de son zamanlardaki yazıdan okursanız arkadaşlar yazarın bununla ilgili de hani Mesnevi'den aldığını itiraf etmektedir yazar bir bölümünü. İşte burada İngilizce işte en az 80 dile çevrildiği yazmaktadır. Guinness Rekorlar kitabına çıkmış. Bu zamana kadarki en çok imza atan yazar gibi özellikleri var. Videonun kısa olması için fazla detaya girmiyorum arkadaşlar. Kitabı kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle bir baş yapıt. Yani bunu söylememe gerek yok. Bu kadar meşhur ve bu kadar ileri bir geçmiş bir kitap bir yazar için. Teşekkür ederiz. Kanalıma abone olmayı